Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ımızın çiftlik yapma part 2. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağız sizlerle birlikte? Minecraft'ı ikinci part çekiyoruz arkadaşlar. Minecraft ikinci part. Şuraları kesiyoruz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çiftlik yapacağız Minecraft ikinci partta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çiftlik şeyimizi oluşturdum. Part 2 böyle bir girişle başlamak istedim. Kusura bakmayın. Böyle bir giriş olmasını istemiyordum ama bir başlayayım dedim şansıma. Şunları şöyle geçeyim. Canlı yayıncı. Evet arkadaşlar. Bence 6 oldu. Ama arkadaşlar bir tane kapı yapsak. Tamam arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Bir sabah olsun öyle devam edeceğim. Güneş batıyor işte. Neyse arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da canlı yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'ı App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
Başlayalım.
Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Alamadım. Böyle mi olsun? Evet. Böyle köşede. Böyle daha iyi. Tam ortada. Bakın arkadaşlar hem ortada. Görüyorsunuz yani. Bakın hem ortada. Hemencik arkadaşlar bir şeyimizi yapalım. Birazcık odun toplayacağım ve çapa yapacağım. <clears throat> Dur lan aslında şey yapabilirim. Evet arkadaşlar, alıyorum. Evet görüyorsunuz anne. Evet arkadaşlar, burada ölmüş geri zekalı gibi. Buna kırmızı yanlış yaptık. Ne kadar demir varsa aldım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Oley yani. Şimdi arkadaşlar bu demirlerle ne yapacağımı söylüyorsanız kova yapıp bakın. Evet arkadaşlar. Bu demirlerle dur. Hemencik şuradan 5 tane çıkart. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yanlışlıkla bir yere basmışım. Ondan olmadı. 3 tane demirim şimdiden olmuş. Şimdi o demirlerle alıp bundan yapacağım arkadaşlar. Bir tane demirim kaldı. Onu boş ver. Evet arkadaşlar. Şimdi kovamızı alıp şuradan bir su doldurup evet arkadaşlar, şimdi çiftliğimizi yapmaya başlıyoruz. Çapamızı alıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, çiftliğimizi de yapıyoruz. En sonunda buraya bir tarla yapmayı düşünüyorum. Hemen kürekle kazacağım, buraları bir genişleteceğim arkadaşlar. Hemencik küreğimiz nerede? Ha, küreğimizi harcamış. Burayı genişleteceğiz arkadaşlar.
Diyorum saat kaç?
Evet arkadaşlar. Genişletip geldim buraya. Bayağı bir yer genişlettik. Arkadaşlar abone olmayı ve like atarsanız beni sevindirirsiniz. Yorumla bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın.